Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Bu seride fiillere aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, varsa atasözleri, farklı ifadelere bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi yapıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin 77. videosuna geldik. Bu videoda espérer fiilini çalışıyoruz. Ummak, umut etmek demek. Haydi başlayalım. Les 100 verbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiil. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Espérer, Türkçe'ye ummak, umut etmek karşılıklarını verir. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. J'espère que tu vas bien. Umarım iyisindir. Bakın burada aller fiili var. Hadi bir ekleme yapalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Fransızca'da aller fiili üzerinden gidiyor. Mesela je vais bien dersem ben iyi gidiyorum değil, pek tabii ben iyiyim demek. Sen nasılsın diye sormak istiyorsak birine comment tu vas dememiz gerekiyor. Türkçe'de nasıl gidiyor diye sorduğumuzu düşünün. Mantığı aynı. Hemen ikinci basit giriş cümlemize bakalım. J'espère que mon cadeau vous plairait. Hediyemin hoşunuza gideceğini umuyorum. Bakın buradaki fiilin zamanını yazalım. Espérer fiilinin bu cümledeki zamanı. Imparfait. Imparfait geçmişte süren zaman. Geçmişte başlayan, bir noktada devam eden ve geçmişte biten olayları anlatıyoruz. Ya da geçmişte tekrar eden olayları anlattığımız zaman bu tekrarların birleşerek bir süreç oluşturduğunu düşünebiliriz. Farklı kaynaklarda l'imparfait şimdiki zamanın hikayesi diye anlatılıyor. Dolayısıyla l'imparfait zamanını anlattığım videoda ben onu da göstermiştim. Hadi devam edelim. Espérer fiili ile kullanılan terimler, ifadeler.
Farklı fiillerle farklı sayıda terim, deyim, ifade, atasözü yazıyoruz. Pek tabii her fiille oluşturulan, kullanılan çok fazla terim, ifade yok. Espérer fiiliyle çok fazla terim, deyim oluşturulmamış. Espérer, ummak demek. Espérer en Dieu, en edatıyla çalışıyor. Tanrı'ya güvenmek demek. Burada şunu ekleyelim zira önemli bir konu. Espérer fiili le subjonctif yani istek, dilek kipi gerektirir mi? Espérer fiili ile subjonctif yani istek, dilek kipi gerektirmez. Bir yıldız atalım. Ancak fiil bazı cümlelerde dilemek fiiline yakın bir anlamda kullanılır. Bu durumda subjonctif ile devam ettiğini nadiren görebiliriz. Şöyle düşünün. Espérons que Rex vienne à l'heure. Umalım da Rex zamanında gelsin. Şimdi espérer fiilini nous şahıs zamirine göre emir kipinde çektik. Bakın buradaki venir fiili şöyle çıkartalım. Subjonctif'te çekilmiş. Le subjonctif. Tekrar edelim hemen. Espérer fiili subjonctif yani istek dilek kipi gerektirmez. Ancak bazı cümlelerde dilemek fiiline yakın bir anlamda kullanılır. Nadiren subjonctif kullanıldığını görebiliriz. Zaten örnek cümlede dilemek anlamı var. Espérons que Rex vienne à l'heure. Umalım da Rex zamanında gelsin. Dileriz, dileyelim de Rex zamanında gelsin gibi bir anlam oluşturuyor. Hadi devam edelim. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenelim. J'ai espéré ça pendant toute ma carrière. Ben tüm kariyerim boyunca bunu umut ettim. Gördüğünüz gibi cümlenin zamanı passé composé değil, geçmiş zaman. Fiilin participe passé'si burada. Avoir yardımıyla çekmemiz gerekiyor. Nous avons cru et espéré pouvoir aider les autres. Başkalarına yardım edebileceğimize inandık ve umduk. Burada croire, burada espérer fiili var ve cümlenin zamanı yine passé composé değil, geçmiş zaman. J'espère que vous et votre famille allez bien. Umarım siz ve aileniz iyisinizdir. Vous, siz, votre mülkiyet sıfatı var. Votre famille, sizin aileniz. Bakın biraz önce bahsetmiştim. Aller fiiliyle kullanıyoruz. Pendant longtemps, tout le monde a espéré trouver une solution. Uzun süre herkes bir çözüm bulmayı umdu. Burada şunu ekleyelim. Daha önce farklı videolarda geçti ve ben zaten anlatmıştım. Bütün videoları düzenli bir şekilde takip eden çalışanlar biliyor.
Öğrenciler tout le monde'u bütün dünya diye tercüme ediyorlar. Tout le monde herkes demek. Aslına bakarsanız tout, tüm, bütün karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Le monde ise dünya demek. Yani yürütülen mantık doğru ama birebir karşılığını düşünmek yanlış. Tout le monde herkes demek. Bu şekilde aklımızda tutalım. Hemen buradaki örnek cümleleri, cümle tercümelerini bir kere daha okuyalım, devam edelim. J'ai espéré ça pendant toute ma carrière. Tüm kariyerim boyunca bunu umut ettim. Nous avons cru et espéré pouvoir aider les autres. Başkalarına yardım edebileceğimize inandık ve umduk. J'espère que vous et votre famille allez bien. Umarım siz ve aileniz iyisinizdir. Pendant longtemps, tout le monde a espéré trouver une solution. Uzun süre herkes bir çözüm bulmayı umdu. Yine örnek cümlelerle devam edelim. J'espère que je pourrai vous aider. Umarım size yardım edebilmişimdir. Le peuple espère que le gouvernement fera quelque chose. Halk hükümetin bir şeyler yapacağını umuyor. Bakın faire fiili var burada. Le futur simple. Yani basit, düz, gelecek zamanda çekilmiş. J'espère que mes enfants dorment profondément. Umarım çocuklarım mışıl mışıl uyuyorlardır. Derin bir şekilde uyuyorlardır. Nous espérons que vous vous portez bien. Umarım iyisinizdir. Burada bir tane vous var. Burada da var. Yanlış mı yazılmış? Hayır. Bu şahıs zamiri, bu pronom réfléchi. Zira buradaki fiil çift zamirli bir fiil. Se porter bien, iyi olmak ya da sağlığı iyi olmak demek. Şuraya sağlığı diye de ekleyelim. Bir yıldız atalım, devam edelim. J'espère que je vous dérange pas. Umarım sizi rahatsız etmiyorumdur. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. J'espère que je pourrai vous aider. Umarım size yardım edebilmişimdir. Le peuple espère que le gouvernement fera quelque chose. Halk hükümetin bir şeyler yapacağını umuyor. J'espère que mes enfants dorment profondément. Umarım çocuklarım mışıl mışıl uyuyorlardır. Nous espérons que, bakın nous espérons diye okuduk. Şurada liaison yani ulama yaptık. Vous vous portez bien, se porter bien, sağlığı iyi olmak, iyi olmak demek. Umarım iyisinizdir, umarım sağlığınız iyidir. J'espère que je vous dérange pas. Umarım sizi rahatsız etmiyorum. Şimdi şöyle düşünün, bir ekleme daha yapalım. Burada pas var. O zaman ne nerede? Şurada ne olduğunu düşünelim. Her zaman ne pas diye kullanılmaz. Bazen pas'nın tek başına kullanıldığını görebiliriz. Haydi devam edelim.
Même si vous rencontrez des problèmes, vous devez espérer en Dieu. Sorunlarla karşılaşsanız bile Tanrı'ya güvenmelisiniz. Burada devoir var. Türkçe'ye meli malı karşılığını da veriyor. Aslına bakarsanız zorunda olmak demek. Espérer en Dieu zaten biraz önce görmüştük. Nous espérons pouvoir trouver un bon cadeau pour notre grand-mère. Umarım büyükannemiz için iyi bir hediye bulabiliriz. Céline a attendu pendant 2 années en espérant que Dolph vienne. Selin Dolph'ün geleceğini umarak 2 yıl bekledi. Bakın en espérant, erek, arak karşılığını verdi. Umarak Dolph vienne derken burada sübjonktifi kullandık. Nadiren de olsa sübjonktifin kullanıldığını görebiliriz diye söylemiştim. Hemen tekrar bir okuyalım. Même si vous rencontrez des problèmes, vous devez espérer en Dieu. Sorunlarla karşılaşsanız bile Tanrı'ya güvenmelisiniz. Nous espérons pouvoir trouver un bon cadeau pour notre grand-mère. Umarım büyükannemiz için iyi bir hediye bulabiliriz. Céline a attendu pendant 2 années en espérant que Dolph vienne. Selin, Dolph'ün geleceğini umarak 2 yıl bekledi. O umdu ki Dolph gelsin gibi düşünebiliriz. Zira sübjonktif, istek dilek kipinin Türkçe'ye sin, sın gibi bir karşılık verdiğini aklımızda tutalım. Tout le monde espère que l'été arrivera bientôt. Herkes yazın bir an önce gelmesini umuyor. On espère le meilleur pour nos enfants. Çocuklarımız için en iyisini umuyoruz. Nous espérons toujours le meilleur pour nos amis. Dostlarımız için her zaman en iyisini umarız. J'espère que je n'ai rien oublié. Umarım bir şey unutmamışımdır. Umarım ki hiçbir şey unutmadım. J'espère vous voir bientôt. Umarım sizi yakında görürüm. Şimdi bakın. Burada umarız diye tercüme ettik. Burada umuyoruz diye. Aslına bakarsanız ikisinin de zamanı aynı. Yani şöyle çıkartalım. Présent. Présent de l'indicatif. Hatta onu da ekleyelim. Ben derslerimde hep présent başlığıyla anlatıyorum. Indicatif. Türkçe'ye hem şimdiki hem de geniş zamanı veren zaman. Burada ne rien negasyonu var. Türkçe hiç karşılığını veriyor. Burada bir pronom complément var. Yani bir tamamlama zamiri var. Hatta onu ekleyelim şuraya.
Les pronoms compléments konusunu farklı videolarda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Öğrencilerin karıştırdığı bir konu. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler bu karttan ulaşarak çalışabilirler. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Serimizin 77. videosunda espérer, ummak fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Örnek cümleler, cümle tercümeleri yaptık, cümle çözümlemesi yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız, yani zil işaretine tıklarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.